Shiba önümüzdeki haftalarda, yani çok fazla uzun değil, yani birkaç hafta içerisinde büyük bir müjdeli haberi bizlere vermek için hazırlanıyor. Daha doğrusu müjdeli haberden ziyade şöyle söylesem daha doğru olur. Coin yakım mekanizmaları sadece coin yakım mekanizmaları değil, Shiba'nın arzının azalmasına yönelik yapılan yardımlar var. Ben de bu yardımlardan birisiyim ve şu şekilde anlatacak olursam, ben de arada sırada hani bütçemin yettiği kadar Shiba coin yakıyorum. Yani bugüne kadar toplamda aşağı yukarı 4,5-5 aydır toplamdaki yakmış olduğum Shiba coinleri topladığınız zaman biraz komik gelecek size ama şöyle söyleyeyim, 350 bin adet Shiba yaktım. Belki biraz size komik gelebilir ama hani benim de bütçem bu kadarına yetiyor şimdilik. Hani elimden gelse gerçekten burada bakın Shiba'nın arzının %70'ini %60'ını ben yakmak istiyorum ama hani bütçemiz el vermiyor ne yazık ki. İstiyorum ki arzını azaltıp gerçekten Shiba yatırımcılarını hani bir anda zengin yapmayı gönlüm istiyor. Ama bakın şöyle bir şey var. Az önce ne söyledik? Shiba önümüzdeki haftalardan itibaren çok büyük haberler verecek. Yani çok büyük haberler verecek derken coin yakımlarıyla ilgili çok güzel haberler yapacak. Nereden baksanız %10, %15'lik bir coin yakımı gerçekleşecek. Yani buradaki arıza bakarak %10 ve %15'lik coin yakımı gerçekten güzel rakamlar diyebilirim. Şimdi diyeceksiniz ki ya tamam, hani sürekli coin yakım yapıyor ama buradaki arz azalmıyor. Sevgili dostlarım, CoinMarketCap sürekli güncellemiyor burayı. Şu an belki bakın burada 589 trilyon yazıyor ya, belki burası 588 trilyondur veya 589 trilyon 735 bin değil de 730 bindir. Shiba yakılsa bile ne oluyor? Mining yapılarak tekrardan piyasaya yeni Shiba sürülüyor. Şimdi bu yeni Shiba'nın sürülmemesi için, yani mining yapılmaması için Shibarium blockchain'in çıkmasını bekliyoruz. Shibarium blockchain çıktığı zaman Shiba mining'i maalesef yapılamayacak. Yani maalesef demek istemiyorum. Bu bizim faydamıza olacak bir şey. Yani burada totalde bahsetmek istediğim konu şu. Yani konunun özü şu şekilde. Shiba önümüzdeki haftalardan itibaren çok daha devasa boyutlarda coin yakımları gerçekleştirecek. Bu bir. İkincisi, Shibarium ve Shiba piyasaya çıktıktan sonra Shiba mining'i yapılamayacak. Yani piyasaya yeni token sürülemeyecek. Bu ikinci en iyi haberimiz. Üçüncü haberimiz ise biliyorsunuz ki Temmuz'un 13'ü 15'i gibi FED açıklama yapacak. Nasıl bir açıklama yapacak? Haziran enflasyonundan bahsedecek. Hemen akabinde ne olacak? Ayın 20'lerinde, 22'sinde, 23'lerinde, yani bu civarlarda FED yeniden bir faiz arttırımına gidecek. Tahminen, yani şimdi tahminen demeyeyim artık bunu herkes biliyor, %75 oranında bir puan arttırımına gideceğini. Yani Temmuz ayından sonra Shiba'yı çok güzel günler bekliyor. Artık yapmış olduğumuz zararları tek tek karşılayacağız. Ben buna inanıyorum. Bu güzel haberleri sizlerle paylaşmak istedim. Kanalımıza abone olup videoya like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açarsanız bir sonraki videodan ilk olarak sen haberdar olabilirsin. Umarım kripto para dünyasında en çok parayı siz kazanırsınız sevgili dostlarım. Şimdilik bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.